Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Ve salatu ve selamu ala Resulillah. Allah'ın sınırları, emirleri ve yasakları demektir. Tilke hududullah. Allah'ın çizdiği sınırlardır bunlar, diyor Kur'an-ı Kerim. Ne mesela? Namaz kılın emri, Allah'ın çizdiği bir çizgidir. Kılmayan o çizgiyi aşmıştır. Alkol tüketmeyin yasağı, Allah'ın çizdiği bir çizgidir. Mirasınız şu şekilde taksim edilsin buyurduğunda Allah o Allah'ın çizgisidir. Kul emrettiği bir şeyi yapmadığı zaman, yasakladığı bir şeyi yaptığı zaman, koyduğu kuralı çiğnediği zaman Allah'ın çizgilerini aşmış olur. Allah'ın çizgisini aşmak Allah'a isyan etmek demek olur. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.